Şimdi eğer bu karavandan çıkmazsam Feris Hanım beni parçalayacak. Hatta belki işten atılacağım. Yine yapımcıların kapısında beklemeye başlayacağım. Biz size döneriz diyecekler, dönmeyecekler. Geceleri depo sayımına gittiğim için iş görüşmelerine de geç kalacağım. Her şeyin üzerine sticker yapıştıran manyak Sedef de beni evden atacak. O set çalışan arkadaş da kızının ilk doğum gününe yetişemeyecek. Ama senin derdin daha önemli tabii. Tamam mı dedin sen? Delirdin mi? Nereye gidiyoruz? Barış? Ha?
Olmaz ki böyle çarpılmaz ki çıldırmışsın.
Sen yeteneklisin, ünlüsün, çok yakışıklısın.
Sen delisin delisin. Ne olmuş birden gördüysen onu. Ömründe ilk
Ünlü oyuncu Barış Havas hamallık yaptı.
Sus sus duymasınlar sesini. Göğsümden koparıp
Ve Barış Havas dostunun sırrını açıklıyorum. Salça.
Salça.
Delisin delisin.
Sen bu kızdan hoşlanıyor musun lan yoksa?
Bana iyi geliyor ya. Yanında kendimi rahat, huzurlu hissediyorum. Sakinleşiyorum.
La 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 la.
Ben bu sahneyi bir yerden hatırlayacağım ama.
La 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 la.
Evet.
Bu kaçıncı sevgi belki 45 50 ben bildim bileli kalbim sen delisin.
Görüldüm.
Hiç mi ders almazsın, bir an boş durmazsın, fikrimi sormazsın, vallahi delisin delisin.
Hani arkadaşın hastaydı, hastaneye gitmiştiniz falan bir şey olmuştu.
Taburcu oldu. Artık iyi.
Aa, geçmiş olsun.
Gidecek aşk her zaman.
Feris Hanım galiba Barış'ın makyajı bozulmuş.
Ha, yo, bana iyi göründü.
Yok yok olmaz öyle, ben bir ilgileneyim.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Hiç beklemediğim bir şey oldu Meral.
La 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 la.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin. Ne olmuş birden gördüysen onu, ömründe ilk gördüğün erkek o mu? Aman sus sus, duymasınlar sesini, göğsümden koparır atarım seni. La la la. Delisin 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 delisin.